Bizim dostluğumuz baki kalsın. Bir erkek için bir dostluk bitirilmesin.
Evet.
Hani eğer dedim ben seninle, sen onunla mutlu olursan ben senin için mutlu olurum. Ben bunları çok rahat şekilde söyleyebiliyorum ona. Ve onun mutluluğuyla gerçekten mutlu olacağımı da biliyorum. Ama onun benim mutluluğumun onu üzdüğünü görüyorum. Anladın mı? Ben ne zaman ki Ferhat'la böyle konuşsam yüzü düşüyor, morali bozuluyor, tribe giriyor, bakışlar atıyor, trip atıyor.
Evet.
Diyorum ki ne oluyor? Yani olay nedir yani? Hani ben senin mutluluğunla mutlu olabilirken sen benim mutluluğumla niye mutlu olmuyorsun?
Şimdi benim de garibime giden
Söyledim Gizem'e, bak Gizem hani ben Ferhat'tan çekilme sebeplerimden biri de aşkım. Çok net bir şekilde Gizem'in bana tavrın için çok üzüldüm. Dostluğumuz bozulsun ya da bu
Abi çekilmedin bu arada. Sen dün ben kesinlikle senin kritikte söylediğin lafı kabul etmiyorum. Sen e, kimse kusura bakmasın, Gizem ne kadar arkadaşımsa sen de o kadar arkadaşımsın. Gizem de aynısını söylese aynısını yapardım. Sen dün dedin ki ben artık çekiliyorum aradan vesaire. Bunu demek zorunda değilsin Beyza. Şimdi sen birini çabuk beğenebilen biri değilsin. Bak ben daha flörtözüm sana göre. Sen benim gibi de değilsin. Flörtöz bir insan da değilsin. Senin birini beğenmiş olman belki de bu evde gelecekteki eş adayın olabilir. Anladın mı? Sen hemen işte Gizem trip attı ben kendimi geri çekeyim yapma. Bunu Gizem senin için yapmadıysa sen de bunu Gizem için yapmak zorunda değilsin.
Ya
Daha benim alınacağımı düşünmedi.
bana sormanızı beklerdim.
Bana sormanızı beklerdim. E iki gündür sen o kadar çok Ferhat'tan hoşlandım, Ferhat'ı beğeniyorum, Ferhat'tan hoşlanıyorum dedin ki bu benim yemin ediyorum sana aklımın ucundan geçmedi. Bir de hani eski erkek arkadaşıma, eski tanışma yolumu neyi, yani neyi soracağım?
Ya bir şey soracağım bak.
Neyi, neyin iznini almam lazım?
Bak benim şaşırdığım...
İddia olmadı diyelim. Diyelim ki kendim çağırmıştım. Neyin iznini alacaktım? Ya da sen bunu söylerken neden ona soracaktın mesela?
Aşkım şöyle düşünsene, mantıklı düşündüğünde ben mesela Bat Gizem'i beğendiğini söylediğinde sonrasında ikisi Bodrum sokağına geldiler ve ben aslında çok bozulmuştum yani. Bu böyle bir günden sonra tekrar ikisinin yan yana oturup Gizem mesela benden müsaade olmadan, ki bizim Bat'la gerçekten bir ciddi bir tanışma yolumuz vardı. O öyle hani bir görkemdir, şudur budur gibi öyle hani sallamasyon bir şey.
Sevgilindi resmen.
Hani sevgili gibiydik, anladın mı? Sen gelip Bodrum sokağına oturduğunda ben bozulduğumu söylemiş miydim sana?
Bana söyledin.
Bana bana söylemedi, bana anlatmadı. Ben anlatmasını da bekledim, anlatmadı da. Sonrasında ben ona trip atınca ya bana niye trip atıyorsun dedin. Gizem dedim yani benim eski erkek arkadaşımla seni beğendiğini söylemesine rağmen ertesi gün oturuyorsun ve ne konuştuğunu bana anlatmıyorsun. Normal değil mi bozulmam sonuçta, değil mi? Hani bu kadar çok şey var. Ayrıca Görkem'le, aşkım Görkem'i bu kadar çok beğendiyse e, sabah daha Günaydın'da konuşuyordu Görkem'le. Ferhat geldi, Görkem bitti yani bir anda. Hani şey olsa yine anlarım.
Sen ne, ben İlayda'yla işte benim İlayda'yı bugün kırmızı odaya göndermem lazım deyip herkesten icazet alamazsın.
Beyza'ya tek kırıldığım nokta Bir anda sizin şey aklına geldi ya, e, sizin yurt dışında karşılaştınız falan. Bir anda orada yükselip, "Aa, kaderleriymiş zaten, ben şipledim, işte çok da doğru bir şey yapmışım" gibi bir anda atak vermesi. Dedim ki Beyza bu atağın doğru değil. Çünkü iki gün önce hani bana da yakıştırıyordun. Şimdi böyle hani bir anda "Aa, kaderleriymiş.
İlayda'yı yakıştırıyorsun.
Bu doğru. Bu dediğin doğru.
Hani işte
Evet doğru. Ben
Bu
bunu, buna alındım
şunu
dediğin doğru.
ben.
merak ediyorum
Ha
Ben buna alındım.
arkadaşlar
sen buna alındın.
Evet,
o zaman. Bu
Tamam ama
yoksa bana sormamaları değil.
kelimeyi daha önce de kullanmıştım.
iyi ki konuştuk.
Çünkü sorma ihtimali yoktu aşkım.
Bir dakika, bunun açıklamasını yapabilir miyim?
Tamam bekle. İyi ki konuştuk çünkü sen genel olarak
Hı. Sorma ihtimali yoktu.
Evet.
genel olarak öyle bir algı vardı.
Hayır, hayır.
Tamam bunu düzelttiğin iyi oldu. Şimdi
Benim yani bu
Ben de şu an
sen konuş.
tamamen.
şuna... Ben...
Şöyle ben yak bir dakika ben konuşabilir miyim?
Senlik hiçbir şey kalmadı konuda.
Ben yakıştırdım demedim, ben şipledim dedim. Ee, şöyle de bir durum
Kaderleriymiş
Aynı şey
var.
dedim.
hayat.
Aa, bir dakika izin verir misin? Ee, hani bir insan iki kişiyi beğeniyorken bir insan neden iki kişiyi yakışmasın? Bu da bir soru.
Hı hı.
Hani ve ben onların gerçekten yurt dışında karşılaştıklarını asla hatırlamıyordum. Burada o ismi verirken de hiç aklımda öyle bir şey yoktu. Ben tamamen unutmuştum bile o olayı. O olay söylendiğinde oha oldum, böyle wow oldum. Ben şipledim dedim, o anın heyecanıyla doğru bir şey yapmışım dedim.
Ya da kaderleriymiş zaten dedin.
Birincisi sen Görkem'den zaten hoşlanmıyordun. Bunu kabul...
Beğeni olarak sorulduğunda beğeniyorum dedim.
Ha, beğeniyordun. He, a...
Hoşlantı değil, tabii ki de hoşlantı değil.
Kızlar ben o zaman, o zaman şöyle, yanlış anlamayın, bir şey olduğundan söylemiyorum da.
Hoşlanmak, hoşlantı kelimesi.
Şimdi o gün Kırmızı Oda'da Berke'yi beğeniyorum, Görkem'i beğeniyorum, yarın Ferhat'ı beğeniyorum.
Hoş geldin kankim.
O zaman ben arkadaşlarımın beğendiklerinden sıyrılırsam ben bu evde sonsuza
İyiyim sen?
Heh.
kadar tek başıma devam ederim ya.
Ben de aynı şekilde,
Ben hangisini
Ben de
anladın mı?
kaf-
böyle bir şey koymadım
Hani
hangisini kafamda tutacağım?
ki zaten. Böyle bir şey
Senlik bir şey yok ki
Ama
koymadım.
İlayda zaten.
hayır, Beyza'ya diyor ya hani
senlik bir şey yok İlayda zaten.
Hayır İlayda senlik
sormadığı için.
Hoş geldin.
bir şey yok ki. Ben sana bir şey demedim ki.
Ne
Bana
Bak Beyza...
haber kankim?
baktığında gidebilirsin dedim hatta.
İyi ben de.
Evet ama
Yani
Hoş geldin.
Beyza'ya burada sormadığın için alındım diyorsun ya.
Hoş. Sormadığın için değil, o cümlesi için.
Tamam.
Robot abi bir şey sor.
ona da söyledim. Seni dedim çok seviyorum, çok değer veriyorum. İkiniz de dedim benim için çok değerlisiniz. Gizem'e kırgın ya da kızgın olduğumdan bir şey değiştirmez. Hala gerçekten seni seviyorum ve sen de benim için çok değerlisin. Ama bunu e, şunu fark ettim ki en başından beri sen bilmezsin o olayları. E, beni burada hep bir grubun içine almaya çalıştıklarında mesela e, Dilara, Yeliz, Hasret üçlüsü geldiğinde benim gruplarına dahil etmek istediler.
Evet.
Ben dedim ki ben bu gruba dahil olmak istemiyorum.
Evet. Biz de bir anda grup oluşturduk.
Ben he, anladın mı?
Grup değildik zaten.
Sonrasında mesela Murat, Bat, ben üçlü bir grup oluşturmaya çalıştılar. Ben dedim ki ben arkadaşlar bir grup oluşturmak istemiyorum. Ben bu yarışmaya tek başıma devam etmek istiyorum. Çünkü biliyordum ki bir grup oluşturduğumda ya da bir gruba dahil olduğumda arkadaşım haklı ya da haksız bir yerde onu savunmam gerekecek. Ya da hani haksız bir kere bulduğum yerde bir şey söylediğimde arkadaşım bu yüzden bana kırılacak ve diğer insanlara gösterdiğimden daha büyük tepkileri sevdiğim, değer verdiğimi söylediğim insana gösterecektim. Ki şu anda da hani bir şekilde aynı istemediğim durumun içine kendimi sokmuş bulundum. Sana gerçekten çok kırgınım. Hani kırgınlıklarım, hani senin bana kırgınlığı sen sürekli ben bir şey söyleyeceğim ben.
Ben de sana kırgınım ama. Yani sadece senin hissiyatın yok ki ama. Senin hissiyatın yok ki. Benim, benim de sen de bana sorabilirdin o zaman Beyza.